Video.
Merhaba arkadaşlar, bugün Survival, Survival Games oynuyoruz. Yanımda Alper var.
Sus.
Alper kanka, ben direkt arkaya gidiyorum.
Bir dakika gireceğim videoya.
Bir.
Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba bugün sizlerle Minecraft Survival Games arkadaşlar, yanımda Barış var.
S A.
Az. Hangara gidiyoruz direkt, tamam mı?
Ben zaten direkt oraya gittim.
Iron chestplate üf.
Ben direkt Ankara gittim.
Tamam gördüm seni. Ad ah ah kılıçlı var.
Kaç.
Bir doktor tavsiyesi. Ölümüne kaç. Barış arkanda adam var. Kılıç çıkmadı kahretsin.
Bende kılıç var, rahat ol.
Abi kes o adamı, yanında adam var. Şuradaki chest'i ben alayım, dur la. La la la.
Sana vuruyor. Oğlum adam hacker.
Taş keseceğim. Ölecek lan bu. Ah tamam gitti be. Abi taş kılıcı kapmasaydım ölmüştük. Ad- adam orayı almasın, dikkat et. Benim de canım bayağı gitti ya.
Oha Alper, ölüyorum lan. Adam beni eliyle öldürecek.
Ha, adam yemiş lan o ha. Vurma lan.
E ver lan itemlarını.
Al. Al şunları.
Setim metim yok.
Yukarıdaki tier ikiyi hemen alayım ben.
Ben şunu alayım. Adam zaten galiba chest'e tam bakamadı.
Abi sana sana verebileceğim bir şey yok. Hepsi sende olan şeyler. Abi Steam var, crafting e, demir kılıç yapabiliriz. Orayı aldın mı?
Yok ya, adam burayı galiba tam alamamış. Ha, almış. Tamam gel hadi.
Tamam abi gel. Gel.
Gel beni takip et. Ben yukarıya çıkacağım.
Dur demir kılıç yapacağım. Şuradan demir kılıç yap. Aa, kapatmışlar. Arkada adam görmüştüm.
Ben yukarıya çıkıyorum. Ha, yukarıya da çıkmışlar. Gel çıkma hiç.
Arkada adam görmüştüm.
Mouse'tan F beş yapıyorum ben.
Aynen o çok havalı.
Aa gel, iki tane Steam oldu.
Aa adam görüyorum. Herifler
Gel, iki tane Steam var diyorum sana, stick.
benim de var. Gel ya bu ortaya gidip demir kılıç yapalım. Gördüm seni, hadi ortaya ortaya.
Neredesin sen?
Hadi gördüm seni.
Beraber gidelim bari, gel. Betlion'dayız oğlum, rahat ol.
Aynen kazanırız ya. Çok kolay kazanıyor lan bunlar. Ben tabii fakirim. Mouse'umda kısa yol tuşu yok. F F beş tuşundan basıyorum. Abi chest açma sesi geldi. Adam var. Şunu hemen bir alayım. Rax Pro yürü koçum buradan. Tamam.
Oğlum adama niye sen yap, sen yap.
Adama
Ben seni koruyorum.
adama bir koydum, adam uçtu.
Gel sana stick atayım.
Benim var.
Tamam.
Abi botum var. Bot kill yapasım geldi.
Neyle? Olmayan suyla mı?
Var lan şeyde bot kill mekanı var. O on iki kişiyiz. Sen yapacak mısın?
Ney?
Demir kılıç.
Ee, demir at.
Tamam yap hadi. Al.
Sağ ol.
Bir şey değil. Hmm, bakalım. Adam yok etrafta. Rahat ol. Aa, orada bir flying set ama uzakta.
İyi, bayağı uzakta değil mi?
Evet. Bakıyorum ben şu F üç hala. Aa, geliyor bir tanesi. Adam geliyor. Barış, yanlışlıkla F üç S'ye bastım. Allah. Barış yetiş Barış. Barış.
Buradayım burada. Arkandayım.
Koru beni, koru beni. F üç S'ye bastım. Oyun her an çökebilir. Ha Allah, çok şükür çökmedi. Barış or adam orada. Geri kaçtı.
Tim tem diyor tem. Gel dalalım.
Dal şuna ya. Abi çok korktum lan oyun çökecek diye.
F üç S ne yapıyor ki?
Sesleri, e, sesleri yeniliyor. Aa, orada da adam var. Push at, push push.
Ya gel dalak.
Push at, push.
Bekle.
Push.
Atamıyorum. Atıyorum.
Şu adamı alırsam iyidir. Aha. Gel buraya. Golden Apple yemiş. Push. Push. Ne haber bebeğim? Ne haber bebeğim? Ne haber? Lan particle çıktı. Vurdum. Ne haber bebeğim? Ne haber bebeğim? Ne haber? Allah. Bana niye vuruyor? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Gel lan yeter. Al artık sana push.
Gel lan buraya. Push. Push. Push istiyorum.
Dalsana.
Dalamıyorum ki. Abi ta- adam takılsa da. Adam takılmıyor diye. Aa, açı yapacağım, dur, açı. Açı. Evet. Evet, açı yaklaştık, evet. Evet, hadi gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya bebek, gel buraya.
Lan hadi. Aha aha dur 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 gitsin batakla.
Tuzağın oraya girdi. Gel buraya.
Batakla etmek şunu. Lan yeter targetlanmayak.
Hadi vuracağım, çok az kaldı. Bir kere daha vurdum. Aa, orada da adam var. Sen hayırdır la? Of.
Bege bırak at push at push.
Best fall damage. Şunu alayım da bir.
Lan önümden çekil.
Şunu bir alayım da. Tamam, bunu aldım. Do not problem. Aa, adam. Gene mi Gapple yedin lan? Hayvan eti yemiş.
Neredesin?
altı kişi kaldık. Şunu bir alayım da.
Neredesin?
Abi tren yolunun oraya gidiyorum ben.
Tren yolu neredeydi?
Aman tren yolu. Aman tren yolu.
Neredesin nerede?
Kestim.
Gel hadi.
Durumum iyi ya. Oo, diamond. Oo, flying seti.
Benim de diamond'ım var.
Oo, güzel.
Gel gel ortaya.
Tamam, geliyorum. Abiniz flying set ya.
Çabuk gel.
Video artık el bizde sayılır.
Bence de. Bir de videoda kazanıyorum.
Tamam, ortaya geldim.
Oley.
İyi, filmden stilim var. Oltam var mı?
F N S'm yok lan benim. Dur yapayım kendime bir F N S.
Abi sana verebileceğim şu var. Al. Chain. Olta gerek.
Chain oldum, ne kadar güzel.
Bana olta gerek.
Al sana olta vereyim, bana diamond ver.
Tamam. Al. Al sana o diamond attım.
Gelmedi. Neyse dur.
Aşağında ha.
Sen baksana bir adam geliyor mu?
Öfça.
Al kanka al. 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 Al.
Oh be olta. Tamamdır.
Al, Iron Sword da attım. Benim diamond'ım var.
Lan bu ne lan, bu kırılmak üzere.
Ne?
Olta kazıkladım.
Sana sana push sana push ata ata artık bitti. Al sana ok da vereyim, al. Al yay veriyorum, yay.
Yayın var.
Var mı? Bana ok versene okun varsa.
Kazıkladım. Kazıkladım beni. Yok. Okum.
Yok lan, ne alaka? İpim olsaydı
Gel botkill mekanına gidelim.
ne yapacağız?
Botkill. Tim var. Iron diyor adam.
He. Ne diyor ne?
Aa adam gördüm. Sağda. Yürü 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 yürü. Abi oltam kırılacak ya.
Ne yapayım, sana push ata ata artık yaranamadım.
Allah! Düşüyordum, düşüyordum.
Ha, Botkin mekanına geldik evet.
Evet, botkill mekanı burası.
Aynen.
F çekiyor ama daha demin bir adam görmüştüm. Aa adam orada. Yerin dibine girmiş. Gel lan buraya.
Aha adam.
Allah cezanı. Geçen ben buna pis vurmuştum ya. Helal.
Tamam. Tamam.
Diamond'ı var mı adamın?
Yok diamond'ı ama oku vardı. La kendime geri atıyorum.
Oltası da mı yok?
Yok.
Ya abi ya. Kırık oltayla mı gireceğim?
Evet.
Hayır. Onun yerine ben yaşamamalıyım.
Geber o zaman.
Aa, Iron balta. Geç lan, ne Iron balta.
Kanka hadi de deathmatch'e kaldık. Aa bende olta var. Adam olta ver gelmiş adamdan.
Aa, tim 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 tim. Şundan çakma tim olacağız. Dur. Abi hemen. Aha. Abi ikiniz timsiz, biz de bunun ikili timiz. Ba- ben bu adama hiç güvenmiyorum bak.
Kanka gel olta atayım sana. Al al olta.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Kaç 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 kaç. Dikkat dikkat.
Oğlum bu adamdan X tip.
on beş kişiye saldırdım. Allah öleceğim. Bir kalp. Katniss.
Kaza aldın mı?
Paris Katniss yedim. Seni kendi başına bırakıyorum.
Ya abi al işte team vermiş ya.
<coughs> Neyse arkadaşlar, videoda da verdik gidiyor. Ben sizi yoruma like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Çok eğlenceli bir videodu. Harbiden güzeldi ama. Hoşçakalın.